Elon Musk'ın Twitter'ı alması demişim. Elon Musk'ın Twitter alması hakkında ne düşünüyorsunuz? Bir de şöyle bir şey yapmış. Elinde lavaboyla giriyor. Let this sink in yazmış. Tam bir troll ya. <laughs> Çünkü şey diyorlardı sürekli internette, Twitter'da falan. Elon Musk is buying Twitter, let this sink in. Let this sink in normalde şey demek işte. Hadi bunu hazmedin falan demek. Adam kelime oyunu yapmış. Sink yani lavaboyla içeriye, Twitter'ın içine girdi adam ya. Nasıl olacak sizce Twitter'ı Elon Musk aldığı zaman? Şey diyen var, iyi olacak diyen var, bilmiyoruz falan diyen var. Bence kötü olmaz yani. Kesinlikle kötü olacağını sanmıyorum. Bence daha iyi olacak. Yani aynı da olmayacak, bence daha iyi olacak. Zaten ben gerçekten çok uzun süredir yani YouTube'a bir alternatif, bir platform istiyordum. Kafasında öyle bir şey var Elon Musk'ın. Zaten söylüyor sürekli. Yani içinde her şey olan, yani Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, bunların özelliklerini taşıyan bir platform. Sonunda birinin aklına geldi abi. Ve hatta birisi şey demiş, yani YouTube'a bir alternatif olur mu? Yapar mısınız falan. Ona da böyle bir göz kırpma cevabı yollamış. O küçük cevaplar abi harbiden boş değil yani, altı boş değil. Çünkü Twitter'da da öyle gönderme yapmıştı. Alayım mı, nasıl yapayım falan diye böyle. Harbiden gitti aldı. 44 milyar doları verdi, aldı adam ya. Helal olsun yani. Ama millet çıldırmış. Zaten geldiği anda direkt kılıçtan geçirmiş. Baştakileri direkt kılıçtan geçirmiş. Çünkü onlarda şöyle bir şey vardı. Dangerous misinformation. Bak buraya yazmışım. Bak PayPal, PayPal yazmışım. PayPal'de de aynısı var. PayPal. Mesela PayPal'de şöyle bir şey var ha. PayPal'de hesabınız varsa eğer size dangerous misinformation, <laughs> misinformasyon yani yayıyorsunuz diye 2500 lira, pardon dolar, ne lirası lan? Dolar. 2500 dolar sizden kesiyor arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde. 2500 dolar abi. Şey diye size ceza kesiyor yani. Çünkü işte şey diyor, sizin yaptığınızdan dolayı işte biz zarar gördük, hasar gördük. O hasarları temin etmek için 2500 dolar kesiyoruz. Bir ara onu kaldırmışlardı. Belki biliyorsunuzdur. Sonra gene geldi. En son şu an gelik durumda yani. En son şu an geldi. Gelmiş durumda yani. YouTube onu yapıyor işte. Gene dangerous misinformation. Mesela aşı hakkında tehlikeli dezenformasyon yaparsan seni banlıyor. Twitter bunu yapıyor. Facebook zaten önüne geleni banlıyor. Facebook'u biliyorsunuz arkadaşlar yani. YouTube'da mesela şey, Hey George versene borç klibi var. Orada herkes böyle bir şey, kostümlü şey gibi cosplay yapmış herkes. Birisi de Hitler cosplay yapmış. Alıp Facebook'a koydum. Başlık olarak da birisi Hitler cosplay yapmış ha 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 falan yazdım. Onu banladılar. Hitler kelimesini kullandım diye. YouTube'u biliyorsunuz. YouTube'dan da trans düşmanı, translara karşı nefret söylemi, alakası yok aslında. Ben şeylerden bahsediyordum. O beyan cinsiyeti yapan adamlar var ya, onlardan bahsediyordum. İşte onlara karşı nefret söylemi olduğu için gene strike yedim. Bu strike'lar çok önemli arkadaşlar. İkinci strike'ı mesela yersem birçok şeyi yapamıyorum. Mesela canlı yayın falan yapamıyorum. Birçok şeyi yapamıyorum. Üçüncüde zaten kanal kapanıyor.
Bu gibi durumlarda işte ne yapacağız? Şimdi şey çıktı ya, bizim mahalledeki abiler, o da gene aynısı bu arada. Tehlikeli dezenformasyon. Tıpatıp aynısı ha. Tıpatıp aynısını uyguladılar. Ve çok ilginç, adamlar sağ ya da sol olmasına göre kendi adamlarının destekliyor. Bu yasasını, bu sansür yasasını kabul ediyor. Kendi tuttuğu adamı. Çok saçma aslında. Hayır abi. Yani bak, diğer her şeye eyvallah. Herhangi bir sitede işte nefret söylemi olmaması, şu olmaması, bu olmaması hepsi eyvallah. Ama tehlikeli dezenformasyon kime göre, neye göre? Nefret söylemi de aslında öyle bak. Nefret söyleminin yasak olması tamam, normal bir şey. Yanlış demiyorum. Ama nefret söyleminin ne olduğunu bu adamlar belirleyince o zaman sıkıntı oluyor gene. O yüzden YouTube alternatifi bir kanal lazım bana. Herkes Rumble diyor ama Rumble'ın Türkiye'de şeyi falan yok. Uygulaması mesela Türkiye'de yok. Tabii ki ikinci strike'ı yersek ve o sırada Twitter'da henüz hazır olmazsa, ki olacağını ben umuyorum, Rumble'a geçmemiz zorunlu olarak geçeceğiz belki. Ama Twitter'ı bekliyorum ben. Twitter eğer değişirse ve YouTube'a alternatif olursa şöyle yapacağım. Yani illa böyle para kazanılmasına da gerek yok. Büyük ihtimal onu da açarlar bir şekilde. Ama şöyle yapacağım. İkisine birden videoları yükleyeceğim. Yani bütün videoları ikisine birden yükleyeceğim. Sadece sıkıntı olabilecek videolarda şey diyeceğim. Arkadaşlar, bu konuyla ilgili görüşlerimi oraya koydum. Millet çıldırmıştı gerçekten. Elon Musk Twitter'ı aldı diyor. Çünkü şey diyorlardı. Demokrasiye, aynı onu diyorlardı. Demokrasiye büyük bir darbe. Demokrasiye büyük bir darbe vuruldu. Abicim beni sürekli banlayıp duruyorlar. Her yerden banlayıp duruyorlar. Ben doğru düzgün bir yer açılsın, Elon Musk Twitter'ı alsın diye bekliyorum. Elon Musk Twitter'ı alsın da biraz daha rahat edebileceğim bir yere, daha rahat konuşabileceğim bir yere gideyim diye bekliyorum yani. Demokrasiye darbeymiş. Demokrasiye darbe şu oluyor. Bizim istemediğimiz şeye yaparlarsa veya bizim istemediğimiz şeyi söylerlerse o zaman demokrasiye darbe oluyor. Saçma yani. Twitch ne durumda? Twitch'i şimdilik düşünmüyorum. Kuzey, Hitler kelimesine banla ne olacak? Daha çok dikkatini çekecek milletin, öyle. Maide Nursaka, ben bay sayılmak istesem sayılabilir miyim?